Seleme bin Ekva. Seleme bin Ekva'nın oğlu İyaz, onun faziletlerini bir tek cümlede özetliyor ve şöyle diyor. Babam asla yalan söylememiştir. Bir insanın iyi ve salih kimseler arasındaki yüce yerini almak için bu fazileti elde etmesi gerçekten yeterlidir. Hazreti Seleme bin Ekva bunu hakkıyla elde edenlerdendir. Seleme sayılı Arap okçularındandı. Aynı şekilde kahramanlık, cömertlik ve hayır işlerinde de yarışan kişilerden idi. O, gönlünü İslam'a teslim ettiğinde, onu ihlasla teslim etti ve İslam onu yüce kalıbına göre işledi. Seleme bin Ekva, Rıdvan biatına katılanlardandı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı, hicretin 6. yılında Kabe'yi ziyaret maksadıyla yola çıkmıştı ama Kureyş onların karşısına dikilip Kabe'yi ziyaretlerine engel olmuştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara savaşmaya değil ziyarete geldiğini haber vermek için Osman bin Affan'ı göndermişti. Osman'ın dönmesini beklerken Kureyş'in Osman'ı öldürdüğüne dair bir haber yayıldı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ölünceye kadar savaşmak üzere tek tek biatlarını kabul etmek için bir ağacın gölgesinde oturdu. Seleme şöyle anlatıyor. Ölünceye kadar savaşmaya biat için ağacın altına oturdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettim. Sonra bir kenara çekildim. Biat edenler azalınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Seleme sana ne oluyor da biat etmiyorsun dedi. Ben biat ettim ya Resulullah dedim. Yine biat et buyurdu. Bunun üzerine tekrar biat ettim. Ve o biatını en iyi şekilde yerine getirmiştir. Hatta biat etmeden önce kelime-i şehadeti getirmesinden itibaren o biatı hakkıyla yerine getirenlerden olmuştur. Kendisi şöyle der.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte 7, Zeyd bin Harise ile birlikte 9 savaşa katıldım. Hazreti Seleme bin Ekva kendisi piyade, ok ve mızrak atarak savaşanların en ustalarından birisiydi. Onun usulü, bugün izlenen büyük gerilla savaşlarından bazılarının usulüne benzerdi. Düşmanı kendisine saldırdığında onun önünde geri çekilirdi, düşman geri çekildiğinde veya dinlenmek üzere durduğunda süratle ona saldırırdı. O bu usulle Zükaret Savaşı diye bilinen savaşta Uyeyne bin Hısın el-Fizari komutasında Medine tepelerine baskında bulunan kuvvetleri tek başına püskürtmeyi başarmıştı. Tek başına onların peşine düşüp devamlı dövüşerek onları oyaladı. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerden müteşekkil bir güçle ona yetişti. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdular. Piyadelerimizin en hayırlısı Seleme bin Ekva'dır. Seleme üzüntü ve kaygıyı ancak kardeşi Amir bin Ekva'nın Hayber Savaşı'nda öldürüşünde tanımıştı. Amir, Müslüman ordusunun önünde şu şiiri söylüyordu. Allah'ım sen olmasan hidayet yolunu bulamaz, sadaka vermez, namaz kılmazdık. Üzerimize bir huzur indi. Karşılaştığımız zaman ayaklarımızı sabit kıl. Bu savaşta Amir, kılıcıyla müşriklerden birine vurmaya gitti. Kılıcı elinde bükülüp ucu ölmesine sebep oldu. Müslümanlardan birisi şöyle dedi: Zavallı Amir şehitlikten mahrum oldu. O anda Seleme çok üzüldü. Çünkü başkaları gibi o da kendisini hatayla öldürmüş olan kardeşinin cihat ecrinden ve şehitlik sevabından mahrum olduğunu zannetti. Fakat merhametli olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hızla işleri yoluna koyunca Seleme ona gitti ve şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü, Amir'in amelinin boşa gittiği doğru mudur?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. O cihad ederken öldürülmüştür. Onun için iki ecir vardır. Şu anda o cennetin nehirlerinde yüzmektedir dedi. Çok cömert olan Seleme, Allah rızası için istenildiğinde olduğundan daha cömert davranırdı. Bir insan ondan canını vermesini istese, onu vermekte tereddüt bile etmezdi. Halk onun bu özelliğini tanımıştı. Birisi ondan bir şey elde etmek istese ona Allah rızası için senden istiyorum derdi. Seleme de şu sözü söylerdi. Allah rızası için istemeyen ne için ister ki? Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edildiği gün bu yiğit mücahit Müslümanlara fitne kapılarının açılmış olduğunu anlamıştı. Ömrünü kardeşleri arasında savaş yaparak geçirmişken şimdi kardeşlerinin karşısında olan bir savaşçı olamazdı. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerle yapılan savaştaki maharetini takdir ettiği kimsenin bu maharetle bir müminle savaşmaya veya bu maharetli bir Müslümanı öldürmeye hakkı yoktu. Bu sebepten eşyasını aldı ve Rabeze'ye gitmek üzere Medine'yi terk etti. Daha önce Ebu Zer de hicret yeri olarak aynı bölgeyi seçmişti. Hazreti Seleme, Rabeze'de hayatının geri kalanını yaşadı. Nihayet bir gün hicretin 74. yılında onu Medine özlemi sardı. Ziyaret için Medine'ye geldi. Orada birinci ve ikinci günü geçirdi. Üçüncü gün vefat etti. Böylece onu kanatları altına alıp ondan önceki mübarek arkadaşları ve salih şehitlerle birlikte barındırmak için Medine'nin sevgili ve taze toprağa çağırmıştı. Allah Seleme bin Ekva'ya ve dostlarına rahmet eylesin.